Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ya videolarımı ne zaman yayınlayacağımı konuşacağız. Sabahlarda Adopt Me ve Brawl Stars çektim. Onları bu akşam yayınlayacağım. İki video çekmiştim. Biri Adopt Me'ydi, biri de ya Adopt Me ne arkadaşlar? Mesela Roblox'a giriyorsunuz ya. Roblox'un içindeki bir oyun yani. Adopt Me'de Red Panda'mız oldu. Ama ben Adopt Me'de biraz geliştim. Oynamadan önce daha güzel petler aldım. Yani seveceğinizi düşünüyorum. Bu yayını her akşam yapmayı düşünüyorum. Ama bazen gelmeyebilir. Yani 18 gün sonra falan gelmeyebilir. Burnumun ortasında da bir şey var arkadaşlar. Şöyle yansıyan bir şey. Ne bilmiyorum. Onun dışında bir de kargo simülatör gelecek diyen, gelmeyecek mi diyenler var. Gelecek gelecek, çekeceğim. Onu da yarın çekeriz herhalde. İşte böyle yani. <laughs> Bu arada geçenlerde Elif ablam gelin oraya gittim. Siz bilmezsiniz. Orada arkadaşlar bana yardım eden arkadaşım Emir Taha'yı seviyorum. Ona da buradan selamlar, izliyorsa beni. Onu çok seviyorum. O da yardım etti arada sırada. Futbolda <laughs> yardım etti. Futbol videosu da gelecek. Gerçek hayatta oynayacağız. Telefondan değil, gerçek hayatta oynayacağız. Telefondan da gelebilir. Telefonda da futbol oyunu oynayabiliriz. Gerçek hayatta da oynayabiliriz ama telefonumu dışarıya çıkarabilirsin. Ondan sonra başka yani yapacak bir şey yok. Mesela bugün Brawl Stars'ta bir şeyler yaptık. Bugün çok başarısızdık Brawl Stars'ta. <laughs> Yani o oyunda adamlar beni öldürüyordu. Adamlar benden değerli olmayan adamlar beni öldürüyordu. Nasıl da anlayamadım. Gece 3'te Adopt Me oynayınca kötü şeyler de oluyormuş arkadaşlar. Onun videosu da gelecek. Onun dışında başka Adopt Me gelecek. Evet, Adopt Me gelecek. Adopt Me'yi çekmezsem yani <laughs> dünyanın sonu gelebilir. Çünkü Adopt Me'yi seviyorum. Güzel bir oyun. Yani ilkbahar geldiğinde yeni bir tema gelecek. Kış geldiğinde yeni bir pet gelecek. Eskiden bir pet gelmişti.
Ama ben kaçırmıştım. Yani o pet bende vardı ama eski hesabımdaydı. O yüzden onu getiremeyeceğim artık. Yani yapacak bir şey yok. Bir de başka bir tema vardı. Bir de yaz teması var. Şimdi oynadığımız oyundaki yaz teması. 3 tane tema var. İlkbahar, kış, bir de yaz teması. Bu temalardan yeni şeyler eklenecek. Yeni petler gelecek. Zaten eski sene çıktı. Mesela ilkbaharda yeni bir pet çıktı. Böyle bal kapaklı. Yılbaşına özel. Mesela kışta da böyle yeni patenle kayma yolları çıktı. Yarışlar falan çıktı. Ya ama ben hepsini kaçırdım. O yüzden bu sene kaçırmamaya dikkat edeceğim. Onun dışında başka bir de arkadaşlar ya korku videosu da gelecek. Korku videosu da çekmeyi düşünüyorum. <laughs> Ama korkmadığım sürece. Siz bana korku videoları önerirsiniz. Nasıl önerebilirsiniz? Benim videolarımda yorumlar kapalı oluyor çünkü yorumları nasıl açıyoruz? Bana bir yerden söyleyebilirseniz söyleyin. Yorumları açmayı istiyorum çünkü. Yorumlar açılmazsa ben sizin önerdiğiniz oyunları oynayamayacağım. Sadece telefonumdan oynayabilirim ama yakında bilgisayarımda olacak. Bilgisayardan da video çekeceğim. Bilgisayarım olduğunda hangi videolar gelecek? Minecraft gelebilir. Mesela Kargo Simulator. Ha, yeni bir tır oyunu çıkıyor. Onu oynayabiliriz. Başka ha Minecraft'ın 1.17 sürümünü oynayabiliriz ama 1.17'de pek fazla şey yok. 1.17 Minecraft'ın 1.17 sürümünde ya cevherler değişti yani. Hatta oyuna şey geldi. Teleskop geldi. Böyle bakıyordunuz ya, böyle etrafa böyle bakıyorsunuz. Böyle gözlem yapmak için teleskop geldi. Teleskop 1.16'ya gelseydi keşke. Çünkü 1.16'da beklediğim bir şeydi. Teleskop diyorum ya. Böyle teleskop değil de hani bakın böyle bakarsınız ya. Mesela bakın bakıyorum ben. Şöyle bakarsınız ya. Şöyle bir şey bakın. Şu kadar bir şey. Bir de o Minecraft'tan şeyleri de gelişti arkadaşlar. Böyle ne bileyim yani. Artık biraz daha grafikleri gerçekçi oldu. Ee, Onun dışında bir de Minecraft'ta arkadaşlar elmas cevheri pek değişmedi. Ama kömür değişti. Zümrüt değişti herhalde. Elmas bloğu değişti. Ya o cevherlerin blokları da değişti. Bir de bir şey daha değişmişti arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ha, yeni bir balık geldi. Aksolot balığı. O da geldi. Aksolot geldi. 1.18'de herhalde yeni bir karakter gelecek. Wither'dan ve bu hani End'de gidiyor. End'e gidince oyun bitiyor ya. Ender Dragon'dan bile güçlü bir karakter gelecek. Hani böyle boynuzları var. Şurada bir boynuz var. Şurada bir boynuzu var. Bir de ortasında karnında şöyle bakın göstereyim. Şöyle yuvarlak bir delik olacakmış. Öyle diyorlar. Ben gördüm resmini bazı yerlerde Doğukan Adal yayınlıyor. Onun kendi hatta tasarlamış. Bu karakter mağaralarda olacak. Yani güneşe çıkınca ölecek. Aynı zombiler gibi. Zombiler güneşe çıkınca yanıyor ya ama bu yanmayacak. Direkt ölecek. Öyle diyorlar. Ama değişebilir de yani. Biz şimdilik böyle diyebiliyoruz. 1.18'de değil, hatta 1.19'da gelebilir bu canavar, bu yaratık. Hatta Wither'ı yeni öldürme taktiği geldi. Mağaralara böyle sarkıtlar geldi. Bu sarkıtlar arkadaşlar, Wither'ı 19 sarkıtla öldürebiliyorsunuz. Bu sarkıtlar böyle bakın. Böyle uzuyor. Hani mağaralarda oluyor. Böyle uzuyor, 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 uzuyor. Sonunda kafanıza düşüyor ya. İşte o sarkıtlardan. Sarkıtlar gelecek. Ondan sonra bir de aksolotların bir özelliği var arkadaşlar. Aksolotlar ölü taklidi yapabiliyor. Yani siz onları öldürdüğünüzde ölü taklidi yapabiliyorlar. Ve bu onları yani yaratıklardan koruyor. Mesela bir aksolota ne bileyim bir tane bir balık saldırsa. Bu arada aksolotlar çok saldırgan hayvanlar artık. Aksolotlar Brezilya'da da var. Aksolotlar gerçek dünyada da yaşıyor arkadaşlar. Brezilya'da falan yaşıyorlar aksolotlar. Minecraft'ta da getirecekler. Hatta getirildiler. Ondan sonra başka ne değişti? Başka.
Ne değişti? Ha, dediğim gibi yeni, evet. Bakın şimdi Minecraft'ta parlak bir taş var. Ama bu Minecraft'ın ta en derinlerinde mesela bizim böyle haritanın sonu var ya, aşağısındaki sonu, hani kazınca oraya düşüyorsunuz. Oranın biraz daha üstlerinde bir özel bir kristal var. Bu kristal çok nadir bulunuyor. Böyle yuvarlak bir şeyin içinde bulunuyor. Ama bu çok nadir bulunuyor yani. Mağaralarda, küçük mağaralarda hiç çıkmaz arkadaşlar. Ama böyle büyük mağaralarda, hatta böyle büyük mağaralarda çıkar. Ondan sonra yeni bir özellik getirdi herhalde. Bu özellik geldi mi bilmiyorum. Hani End portalını açarken gözler kullanıyorsunuz ya. O gözleri Ender portalını bulmadan önce, yani Ender portalını siz yapmadan da artık bulabiliyorsunuz. O gözleri atınca End portalının yerini gösteriyor size. Bu çok garip bir şey olmuş. Sevdim ben bunu. Bu yeni geldi herhalde. Ben bunu bilmiyordum. Ben bunu yeni öğrendim. Bir de <laughs> Minecraft'ı bilen adam yani golem yapmayı bilmiyorum yani. Eskiden golem yapmayı biliyordum. Hatta ben eskiden ev yaparken golemi evimin önüne dikiyordum. Evime zombiler gelirse o öldürüyordu bütün zombileri. Hem ben bir de golemleri yeniliyordum. Golemler kırılır ya böyle. Böyle hani etraflarında taş kırarsınız da böyle kırılma çatlama şeyleri oluyor ya. İşte öyle oluyor artık. Golem kırılınca da yeni golem koyuyorum. Yani golemi güncelliyorum. Hani telefonunuza güncelleme gelir ya. Aynı onun gibi. Mesela bir oyuna güncelleme geldi. Siz onu hemen güncellersiniz. Yeni şeyler gelir. Aynı onun gibi arkadaşlar. Ondan sonra Minecraft hakkında bu kadar herhalde. Başka bilmiyorum. Yani varsa da olacağını düşünmüyorum. Yani başka bir şey gelmeyecek herhalde diye düşünüyorum. Bu arada başka bir şey daha var. Bir oyun daha vardı. Durun arkadaşlar, hatırlamaya çalışıyorum. Five Nights at Freddy's de gelecek. Animatronikler de gelecek. Ama o oyunda altıma sıçabilirim, küfür edebilirim. O yüzden orada küfürleri sansürleyeceğim. Siz duymayacaksınız. O yüzden yani Five Nights at Freddy's gelecek yani bilgisayarım olunca ilk çıkartacağım seri Minecraft, ondan sonraki Five Nights at Freddy's. Bir oyun daha var ama o ekiple oynanıyor. O yüzden kendime bir korku ekibi bulacağım. İsterseniz siz katılabilirsiniz. Daha ne diyeyim daha yani.
O zaman bu kadar olsun. Ha, bu arada Cargo Simulator yeni çıkacak tır oyunu Cargo Simulator'ı geçebilir. Çünkü Cargo Simulator'ın grafikleri kötüleşti. Yani her şey kötüleşti. ETS2 multiplayer'da diyorlar ki yani maden gelecek mi? Hani ETS2'de bir tane şey yük alırsınız. Çift dorse alırsınız. Çift dorse gelecek yani. Yeni güncellemede gelecek. Onu da yapıyorlar. Bir de fake snap'le kamerayla oyun çek diyorlar. Onu yapamayabilirim, yapabilirim. Yani bilmiyorum. Onu pek bilmiyorum. Onu bulabilirsem yapacağım ama. Ondan sonra bir de Cargo Simulator'ın arkadaşlar hani böyle ETS2 multiplayer'da madene gelersiniz ya. Orada işte arkadaşlar maden gelecek mi diyorlar. Maden gelecek mi diyorlar. Herkes Simsoft'ta bunu diyor. Ama Simsoft daha cevap vermiyor. Çünkü madeni getirecek herhalde. Bazılarına hayır diyor. Bazılarına evet diyor. Yani ne diyeceğini şaşırdı Simsoft. Simsoft'un da kafası gidiyor. Yani <laughs> gidiyor. Yeni çıkaracağım bir seri de başlayacak. Köydeki Lanet adlı korku oyunu. Adamlar oyunun sadece 2 bölümünü yapmışlar. Oyun herhalde tam olarak 8 bölümden oluşuyor. 8 bölümü de yaparlarsa oyun Türkçe korku oyunu, onu da oynarız. <laughs> Oyunu biliyorum ama 2 bölümünü oynadığım için sadece 2 bölümünü biliyorum. Oyun eskiden bir bölümlüydü. Ben oyunu birinci bölümünü bitirdikten sonra kulaklığı takıp daha iyi deneyimler yakalayabilirsiniz diyordu. Ve ondan sonra oyun bitiyordu. Ama artık 2 bölüm geldi. Yani 2 bölümden sonra bitiyor artık. Ondan sonra videoların gelme şeyini düşünüyordum. Videolar uzun oluyor. O yüzden videolar çok zor gelecek. Hatta bu <laughs> video bile çok zor gelebilir. Bu videoyla beraber yollayacağım sabah çektiğim iki videoyu. Biri Adopt Me. Adopt Me'de yeni petimiz oldu. Red Panda ama onu kaybettik arkadaşlar. Red Panda'yı kaybettik. Bir de Brawl Stars'ı yükledim. Onu hatta bulabilirsiniz kanalıma gidip TUNAHAN Kral. Aşağıda zaten kanalımın şeyi var. Oradan gidip bakabilirsiniz. <laughs> Bu arada eğer yanakların niye böyle şey kızardı diyorsanız ben yanağımı hep böyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Yanağım o yüzden hep kızarıyor.
Şimdi aç. <laughs> Yorumları da açınca bir şey oradan hatırlatacağım. Bir duyurum olacak. Hatta bir video yayınlayacağım. Yarın sabah yayınlamayı düşünüyorum. Gizli bir şey olacak ama. Yani bunu sadece iki kişi bilecek. Yani biri ben. <laughs> Yani biri de arkadaşım Emir Taha var. O bilebilir. Kanalımı izliyorsa. Gerçi o telefondan fazla şey yapıyor. YouTube'dan izliyorsa ve YouTube'dan videolar izliyorsa zaten benim kanalıma da bakar. Kanalıma bakınca ona da buradan selamlar. Onu da çok seviyorum. Zor zamanlarında bana hep yardım etti. Onu da seviyorum. Şut çekmeyi de öğrendim. <laughs> Şut çekmeyi de öğrendim bu arada. O zaman başka bir şey demiyorum dostlar. Yani bu kadar. Kendinize iyi bakın. Canınızı sağlığını diliyorum. Başka da bir şey demiyorum. Yeni oyun videolar gelene kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.